Uzaktaki şeyleri görmemize yardımcı olacak bir teleskop yapıyoruz.
Uzak nesneleri büyütmek için merceği bir büyüteç camından kullandık. Ama bu sadece her şeyi bulanık gösteriyor. Arkadaşlarımız göremeyeceğimiz yerdeler.
Bunu düşünelim. Küçük bir delikten baktığımda içine çok fazla ışık girmiyordu ve sadece biraz görebiliyordum. Eğer deliği biraz büyütürsem ve daha fazla ışık girmesini sağlarsam daha fazlasını görebilir miyim acaba?
Küçük delik, küçük görüntü. Büyük delik, büyük görüntü. Parmağıma bu küçük mercekten baktığımda görüntü net ve geniş. Ama onu uzaklaştırdığımda her şey bulanık gözüküyor.
O haklı. Lens görüntüden çok uzak. Ama ikinci ve daha büyük bir büyüteç kullanıyor olsak ne olur peki?
Harika bir fikir. Daha büyük bir lens, daha büyük bir alanı görmek anlamına gelir. Oh hayır, hala bulanık.
Ne? Evet, hala bulanık. Yakında bir şeyler düşünsek iyi olur. Yoksa uzaktaki arkadaşlarımızı asla göremeyeceğiz.
Evet, tarih avcıları bir teleskop yaptınız ancak biraz bulanık gibi. Peki kaşifler ne yapmıştı? Hmm.
Hmm, hmm.
Aa, gözlük. Gözlük taktılar.
Hmm, hmm,
Aa, hayır yapmadılar. Trompet çaldılar.
hmm.
Hmm, trompet çalmadılar. Odaklan, odaklan.
Evet, odaklan.
Evet, odaklan.
Tarih avcılarımızın teleskoplarının biraz daha net olduğuna emin olmaları gerek.
Odaklan. Sadece odaklanmalıyız. Belki biraz egzersiz zihnimizi temizlememize yardımcı olur. Ah, bu daha iyi. Şimdi, bulanık bir teleskop nasıl düzeltilir?
Hmm, bakalım. Lensleri daha da ileri götürdüğümde her şey odaklanmaya başlıyor. Yani diğer lensimizi tutmak için ikinci daha uzun bir tüpe ihtiyacımız var.
Şimdi anladım. Daha büyük olan tüp daha küçük olanın üzerine sığabilir ve bu odaklanmamızı sağlayacak.
Şimdi biraz daha güzelleştirelim. Bu daha iyi. Test etmek için bir adet ışıldayan teleskop. Ve bak, döndürsek bile bulanıklaşma olmuyor. Uzaktaki bahçeyi mükemmel şekilde görüyorum. Gökyüzünü de görüyorum. Çalılıkları, çiti, çiçekleri. Bekle, o çiçeklerden çıkan bir kafa var.
Yaptık. Arkadaşlarımızın uzaktaki saklanma yerini bulmak için teleskop kullandık. Tıpkı kaşifler gibi.
Ve tarih avlandı. Yaşasın!